Kamu işveren heyetinden beklediğimiz teklif 21 gün sonra beklemediğimiz bir şekilde geldi. Gelen teklifi bu anlamda olumlamamız mümkün değil. Merkez Bankası'nın 2024 için enflasyon hedefini 33'e güncellediği bir yerde gelen teklif 23. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bu açıdan kamu işveren heyetine tavsiyemiz hiç vakit kaybetmeden teklifi revize etmek ve yeni bir teklifle gelerek sıkışmış olan zamanı çok daha verimli kullanarak takvimin sonunda mutabakatı mümkün kılacak zemine taşımak için olağanüstü gayret göstermesidir. Çünkü bu rakamlar 14 artı 9, 6 artı 5 rakamları beklentinin okunamadığı anlamına gelir. Önümüzde ayın 17'sinde ikinci teklif, daha sonrasında da son teklif için süreç var. İlle de burada iki teklif daha getirmek gerekmez, üç teklif de getirilebilir. Onun için bir an önce bu teklifi revize etmek lazım, güncellemek lazım. Bunun altını çizmek isterim. Refah payından söz edilmedi. Üçer aylık teklifler sunduk. Özellikle 2024 yılında üçer aylık teklifler sunduk. Çünkü enflasyonist ortamda kamu görevlilerinin alım gücünün kaybolmaması, aldıkları ücretlerin enflasyon karşısında erimemesi için bunun son derece önemli olduğunun altını çizdik. 2024 yılı için hükümetin enflasyonla mücadeledeki kararlılığına bu anlamda inancımızı ifade ederek 6'şer aylık teklif sunmuştuk ama teklif ikisinde de 6'şer aylık geldi. Bunu yeniden gözden geçirmek gerektiğini düşünüyoruz. Kiralara ilişkin kamu görevlileri insaf sınırını aşan kiralar boyutuyla ciddi anlamda zorlanmakta. Onun için masaya kiralarla ilgili de teklifin gelmesini bekliyorduk. Emeklilerin, memur emeklilerinin ayakta kalma durumlarının olmadığını, bu rakamlarla çok zorlandıklarını, 8.077 liralık bu anlamda yapılan seyyanen iyileştirmenin emeklilere yansımaması dolayısıyla emekli maaşlarındaki düşüklüğün oluşturduğu sıkıntıyı ifade etmiştik. Buna ilişkin cümle kurulmasını bekliyorduk çünkü 21 günlük süre geçti bizim ilk teklifi sunduğumuz tarihten bu tarihe kadar. Tekliflerimizi tasnif süreci, ön müzakereyle tam müzakerenin birleştiği etkin bir dinleme süreci hepsi gerçekleşti. Onun için bunları çalışmak için yeterli zaman vardı.
Bayram ikramiyesinden tutun da diğer sosyal haklara ilişkin bu anlamda cümle kurulabilirdi. Henüz bunlara ilişkin cümle kurulmadı. 3600 ek göstergenin birinci dereceye yükselmiş tüm kamu görevlilerine verilmesi konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim öncesi kurduğu cümle takvim olarak burada ifade edilebilirdi. Buna ilişkin henüz cümle gelmedi. Yine bazı kamuda bazı grupların sosyal haklarına ilişkin, ücretlerine ilişkin yaşanan sıkıntı tüm Türkiye'nin malumu. Akademisyenlerden mühendislere, şube müdürlerinden şeflere varana kadar ücret skalasındaki bozulmadan kaynaklı olarak stresin yükseldiği, gelir dağılımında adalet çağrımızı her vesileyle yinelediğimiz bu süreçte toplu sözleşmenin bu teklif sürecinde bunlara ilişkin de cümle kurulabilirdi henüz. Buna ilişkin de cümle kurulabilmiş değil.